Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kablosuz sunum kumandasını, Logitech'in kablosuz sunum kumandasını anlatacağım. Evet, ürünümüz R400. Sizlerle birlikte kutu açılımını yapıyorum. Bu ürünü sürekli sunum yapan arkadaşlarımız için gayet kullanışlı bir ürün. Önünde, evet, bakın çantasıyla birlikte geliyor. Evet, ürün bu şekilde. Yan tarafta on off tuşları var, açma kapama, lazer için var. Burada bakın bilgisayara bağlıyorum ben. USB dongle'ını takıyorum bilgisayarıma. Buradan geçişleri yapabiliriz. Bakın şu an ben Excel'de test ediyorum. Ürün gayet net bir şekilde çalışıyor. Evet, gayet kullanışlı, kibar bir ürün.